bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici vefahların olacaktır. Bir gün İstiklal ve Cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyecek. Bu imkan ve şerait çok nağa müsait bir mahiyette tezahür edilebilir. İstikbal ve Cumhuriyeti'ne karşı edecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cevrem ve hile ile aziz vatanın bütün kayaları zapt edilmiş, tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şerayetten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hiyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müşterileri siyasi emelliyle tehdit edebilirler. Millet köprü zararı içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şirayet içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. 19 Mayıs Atatürk Elma ve Gençlik Spor Bayramımız kutlu olsun. Bizler de bu özel günde spor blokta olacağız. Siz de bu özel yayını izlemek için Spor Blok'ta takipte kalın.